Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek. Biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Kova burcuna niyetle Mayıs 2022 iş, para, kariyer konularındaki potansiyel enerjiler nasılmış? Bunlara bakacağız. Bakalım Kova burcunun Mayıs ayı iş, para, kariyer konularındaki gündemleri, potansiyelleri, uyarılar, önlemler, mesajlar nasıl olacakmış? Hep birlikte görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayacaktır. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu videoya denk gelmiş olan ve bu kolektifi yaratmış olan sizlerin enerjileri kartlarımla rezone olup o enerjileri açığa çıkaracaktır. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve Kova burcuna niyetle Mayıs 2022 iş, para, kariyer konularındaki potansiyel enerjiler, gündemler, farkında olmamız gereken olaylar nelermiş, mesajlar var mı, uyarılar var mı, bunlara bakacağız. Kartlarımızı alalım. Evet. Ve enerji kartlarımdan da alıyorum. Kova burcuna niyetle. Bakalım enerji kartlarım nasıl bir destek atacak açılıma. Ve Osho'nun farkındalık kartlarından da alalım. Uyarılar, önlemler var mı? Dikkat etmemiz gereken konular var mı? İş, para, kariyerle ilgili. Evet, kartlarımızın seçimini tamamladık. En doğru sezgilerle, en doğru rehberliği Kova burçlarının Mayıs 2022 iş, para, kariyer konularında vermeye niyet ediyorum. Bakalım neler çıkacak Kova burçlarına niyetle. Çok güzel. Hadi bakalım. Niye üzgünsünüz burada? Dur bakalım ne çıkacak. Kartlarıma bir rezone olayım. Kova burçlarının bu videoya denk gelen kolektifinde Mayıs ayı başına aslında çok enerjik, çok ümitli başlamışlar ve işle ilgili de aslında her şeyin rayında olduğunu görüyorum.
Aslında kova burçlarına şurada genelde baktığım burada bir hayal kırıklığı enerjisi var ama bunun gerçek dışı olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü buradaki hayal kırıklığı aslında o kadar çok potansiyel var ki sanırım yanlış seçim yaptıklarını düşünüyor olabilirler. Bir sürü seçeneğin arasından iş, kariyer ve para konularında bir sürü seçenekleri Mayıs ayı potansiyelinde var. Onlar sanki başlangıçta çok güzel bir enerjide ve neyi seçeceklerine karar veremez durumdayken, aslında potansiyel o kadar çokken ve para akışı da başlamışken sanki şöyle bir düşünceleri var. Şurada başka bir seçim yapsaydım daha çok para gelebilirdi ya da daha çok imkan gelebilirdi. Daha hızlı bir yükseliş olabilirdi gibi beklentilerinin altında kalan bir enerji içine girmiş olabilirler. Mayıs ayı sonuna doğru bu enerjiye geçmiş olabilirler. Ancak Mayıs ayı boyunca o kadar çok potansiyel var ki siz aslında bu konuda tıkanıklık yaşamayacaksınız. Bu konuda bolluk, bereket enerjileri de son derece var. Kendinizi gösterebileceğiniz imkanlar da var. Sadece seçenekleriniz o kadar çok ki seçtiğiniz şeyin doğru olup olmadığıyla ilgili, hani öbürünü seçseydim acaba daha çok para gelir miydi, finansal olarak daha rahat eder miydim diye bir handikapın içine giriyorlar ay sonunda. Aslında öyle bir durum yok. Seçtiğiniz şey her neyse sizin için olan şey her neyse sizin en yüksek, en yüksek hayrınıza olacak olan şeydir zaten. Mutlaka seçtiğiniz kariyer alanı ya da parayla ilgili mesleki alanda seçtiğiniz yol size bir şey öğretecektir ya da bir şey katacaktır, yeni bir deneyim, yeni bir tecrübe katacaktır ki siz onun için seçmişsinizdir. Aslında ilahi planda sizin yeteneklerinize, vasıflarınıza ya da tecrübelerinize, bu ruhsal deneyiminizde katkı olacak tecrübeler vardır ki onu seçmişsinizdir. Aslında ayın 20'sine kadar da bu seçiminizden dolayı mutlusunuz ama ayın son haftası şöyle bir enerjiye geçiyorsunuz. Ya acaba ben onu değil de şunu yapsaydım, bunu değil de bunu yapsaydım. Yani onu seçmeseydim de keşke şu yoldan gitseydim, daha çok para ya da daha kolaylıkla bir yükseliş olur muydu diye bir tereddüde düşüyorsunuz. Bu tereddütten çıkın. Çünkü seçtiğimiz yollar Her neyi seçmiş olursak olalım, sonuçları kötü dahi olsa o an için öyledir. Sonuçlarını kötü olarak değerlendirip öyle etiketlersek yaratımımız da o yönde ilerler. Ama ben buradan ne öğrendim? Bu iş bana ne kattı? Bu deneyim bana ne kattı şeklinde bakarsak daha da güzel bir alan yaratmış oluruz. Ayrıca daha çok para kazanma ya da daha çok imkana sahip olurdum dediğiniz şeyin katkıları belki de şu an seçtiğiniz şeyin size katacağı deneyimlerden daha az hayatınızı açacaktır, kapıları açacaktır. O yüzden bir hayal kırıklığı enerjisinde olmayın. Seçtiğiniz şeydeki zenginlikleri görmeye çalışın. Şu an yaptığınız meslekle ilgili zenginlikleri görmeye çalışın. Ay içinde değişik seçimler yapma, karar vermek zorunda kaldığınız konular olabilir. Bunları karar verirken kalben karar vermeye çalışın. Yani ben bunu yaparsam sonunda mutlu olur muyum? Çok fazla tabii ki ekonomik olarak, finansal olarak gelirler önemlidir. Ama çok fazla birebir parayla bunu ölçüştürmeyin. Yani parayla eşitlemeyin bu mesleki kariyer hayatınızı, para konularınızı. Size başka katkıları daha ileride daha büyük gelirler elde etmenizi sağlayabilir. Bu şekilde bakmanız sizin açınızdan faydalı olur diye düşünüyorum. Yoksa parayla ilgili hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sadece siz daha yüksek beklentilerdesiniz. Aslında bir sürü de potansiyeliniz var. Acaba onu mu seçseydim? Yani finansal ve para anlamında bayağı bir bolluk yaşıyorsunuz da diyebilirim. Çünkü o kadar çok potansiyeliniz var ki seçtiğiniz şeyden mutlu değilsiniz. Aslında o da çok güzel bir şey ama daha iyisini seçseydim gibi bir düşünce haline geçmişsiniz. Bu düşünceden çıkın ki seçtiğiniz şey size katkı olsun. Bakalım enerji kartlarım ne dedi bu alanda? Düşünen adam. Bakın burada da düşünen birisi var. Düşünmeyin, zihin yormayın, kafa çalıştırmayın. Yani şu an yaptığınız şeyi iyi yapmaya odaklanın, severek yapmaya odaklanın. Tabii ki fırsatları kollayın, koşturun, görmeye çalışın. Ancak bir seçim yaptıktan sonra da keşke demeyin. Yani keşke bunu yapsaydım demeyin. O kalbinizden gelen ses doğrultusunda seçimlerinizi yapın. O seçimleri yaptıktan sonra da gözünüz öbüründe kalmasın. Çünkü o zaman bu açgözlülük oluyor ve hiçbirinde başarısız olamazsınız. Zaten de seçim yapmak için ayın 15'i civarında fırsatlar çoğalıyor. Şu an ayın başındayız. Fırsatları bu şekilde değerlendirirseniz, bu mantıkla değerlendirirseniz zaten kendiniz için en uygun olan şeyi yaratmış olacaksınız. Zihin çalıştırmayın.
Kalben neyi seçmek istiyorsanız onu seçin. Kalben seçtiklerimizden pişman olmayız çünkü. Bakalım Osho bize ne dedi? Bir fincan çay dedi. Bu anı yaşamak ve andaki enerjiyi yakalamakla ilgili mesaj veren bir kart. Şu an daha ayın 15'i gelmedi, 20'si gelmedi, 25'i gelmedi. Daha ayın ilk haftasındayız. Dolayısıyla anın enerjisinde yarat diyor. Ne yaratıyorsan. Çok fazla potansiyelin var. Seçimler yapmak hakkın olacak bu potansiyeller içerisinden. İyi izle, iyi gözlemle. Kalbinin onay verdiğinde seç diyor. Ay sonunda şöyle bir enerji aktif olabilir alanınızda. Bu enerjinin farkında olarak ayın başında anın enerjisinde seçimlerinizi doğru ve kalbinizden gelen ses doğrultusunda yapmaya çalışın ki keşke demeyin, pişmanlık yaşamayın. Sizin yaşayacağınız en büyük pişmanlık bu ayın içinde para, iş ve kariyer konularında bir işi kaybetmek ya da bir parayı kaybetmek değil. Hangisi daha çok, hangisi daha az? <laughs> Yani kardan zarar gibi bir durum söz konusu. O yüzden sizi mutlu edecek iş, para ve kariyer konularında sizi fazlasıyla parasal anlamda mutlu edecek, huzur ve kalp anlamında mutlu edecek olan seçimi yapmanızı tavsiye ediyorum. Kova burcu ile ilgili de yapmış olduğum açılımın burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için de zil tuşunu aktif hale getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.